74 model büyük enter traktörümüzle başladık biz bu işe. Yılların çiftçisiyiz. Dede yadigarı olduğu için biz bunu biraz daha geliştirmek istedik. Ve 4x4 olarak düşündük. İnternette izlediğimiz videolarla, görsellerle bakarak gerekli dişli sayımları, işte yani durumları nasıl yaparız, nasıl gideriz ya bunun gibi durumları karşılaştırarak biz bu yola çıkmış olduk. Ve sanayide ustalarla görüştüm. Dediler ki biz bunu uğraşamayız. Sen ona vereceğin parayı al bir çift çeker vesaire dediler. Beni biraz oyaladılar. Ve ben bu oyalamayla durmadım tabii. Ben kendi evimin altındaki garajda projeleri yaptım. Kendi tasarımlarımı ayarladım. Ve bunu bu şekilde hayata çevirdim. 1,5 sene önce ortalama 60 bin liraya mal ettik. Ve bunu o zamanlar 90 beygir bir traktör piyasada çift çeker olarak ortalama 300 bin liraydı. Ve benim traktörümün o zamanki yani 1,5 sene önceki değeri ortalama 30 bin lira. Ve benim mal ettiğim ücretlerle beraber ortalama 90 bin liraya çift çeker sahibi olmuş oldum. Şu an çok güzel, aktif, her şeyi dört dörtlük çalışıyor.